Yine boş bir duvar, yine malum eşofmanıyla Aykan. Sanırım konu anlaşıldı. Evet, boya yapacağız. Soba faciamızdan sonra şu siyahlı bacaya bir el atalım istedik ve kolları sıvadık. Bir yandan yere brandayı açarken bir yandan da içimden bu videoda başımıza kötü şeyler gelmesin diye geçiriyorum. Boyaya başlamadan önce eksik ne varsa aşağıdan almaya gidiyoruz. Çünkü unutunca 50 kere aşağı inmek hiç hoş olmuyor. Hazırsak başlıyoruz. Boyamızın kıvamını ayarladıktan sonra ilk işimiz bacadaki siyahlıkları kapatmak. Tabi haliyle üst kesmeler Aykan'da, aşağılar bende. Niyetimiz bacayı, hemen yanındaki duvarı ve karşısındaki kolonu boyamaktı. Sadece duvarın kiri kapansın yeter diye çıktığımız bu yolda aklımıza bir sürü şey geldi. Zaten bu duvarı dümdüz bırakamazdık. Her dönüşüm videomuzda olduğu gibi bunda da Aykan'ın eşofmanına bir anı bıraktık. Outfit çekimizi de yaptığımıza göre sıra meyve molasında. Montajlarken fark ettim ki yere düşen armutu bana vermiş hain domdom. Neyse, gelelim ikinci kata. Şu gördüğünüz bir yılan dansı değil, duvarın desenidir. Ama o kısma sonra geleceğim, şimdi kapıyla başlayalım. Kapının kenarlarına böyle kısa kısa çizikler attık renk katsın diye. Evin alt katında bulduğumuz bu çok eski çerçeveyle de hemen bir tablo yaptık. Ben cesaret edemediğim için duvara desen verme görevini Aykan üstlendi. Şu dağınıklığı bir ortadan kaldıralım, hemen neler yaptığımızı gösteriyorum. Ve desen verdiğimiz kolonun son hali. O eski çerçeveyi de kapının üzerine astık. Deliği ne yapacağımızı bulamadık, çiçekle kapatmaya karar verdik. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl olmuş duvarların son hali? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Ne olur ne olmaz biz yara bandını yapıştırıp işimizi sağlama alalım da.